İstanbul'dan Yunus Emre, e, selamun aleyküm aslan hocam diyor. Sen de aslansın. Hocam dün akşam, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Hocam dün akşam Cübbeli Ahmet cinlerle ilgili konuşuyordu. Cübbeli Ahmet cinlerle evlenilebileceğini ve bazı insanların eşleri bile olduğunu söylüyor. Hocam bu konuyu size sormak istemiştim. Allah sizden razı olsun inşallah, saygılarımla. Ya cin kadınlar tabii fevkalade güzel oluyorlar. <laughs> Doğru, evlenen de olabilir de. Yani mangal gibi yürek olması gerekiyor onu yapabilmesi için. Yani. Yani çok korkarlar insanlar, öyle zannettiği gibi olmaz. Yani gönül huzuruna gidip cinden bağlantıya geçecek adam olmaz. Yani cin bir kadını görse bir insan, yani büyük bölüm, yani insanların yüzde doksan dokuzu bayılırlar söyleyeyim. Yani konuşmaya takatı olmaz, direkt şak düşer yani. Ayılınca da yani uzun süre konuşamaz. <laughs> Söyleyeyim. Var ya böyle filmlerde oluyor böyle, nasılsın diyorsun, bir türlü konuşamıyor. <laughs> Ya dili tutulur.
İnşallah.
<laughs> Yani onun için diyor cin çarpması, onun için de. <laughs> Ama e, duyduk, duyuyoruz hakikaten e, muhteşem güzel oluyorlar cin kadınlar. Öyle kulağımıza geldi haberler inşallah.